Hepinize merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Sizler için yepyeni bir video çekiyorum ve bu videoda elektrikli araç şarj istasyonunun nasıl kurulduğunu ve aynı zamanda kurulduktan sonra sizin nasıl bir senaryoyla karşılaşacağınızı anlatacağım. Öncelikle beni takip ederseniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve mutlaka sorularınız varsa yorumlarda buluşalım. Instagram hesabımızı buraya bırakıyorum. Buradan beni takip edebilirsiniz. Öncelikle şunu anlatmak istiyorum. Eviniz müstakil ve bir elektrikli aracınız var ve aracınızı evden şarj etmek istiyorsunuz. Altyapınız da müsaitse bunları kontrol ettirdikten sonra istasyonu satın alım sürecine giriyorsunuz. Bu süreçte şu çok önemli. Eğer elektrik sayacınız üç fazlıysa siz buraya üç faz destekleyen bir şarj istasyonu alabilirsiniz. Fakat tek fazlıysa tek faz destekleyen ya da tek faz ile çalışabilen üç fazlı cihazlardan alabilirsiniz. Peki bu tek faz üç faz ne anlama geliyor? Gelin onlardan birazcık bahsedelim. Tek fazlı sistemlerde evinize bir faz bir de nötr kablosu geliyor. Aynı zamanda toprak hattı bulunuyor. üç fazlı sistemlerde ise üç ayrı faz ve nötr hattı, ekstra bir de toprak hattı geliyor. Yani tek fazlı sistemlerde metraja göre değişiyor ama genelde üç çarpı altı, üç fazlı sistemlerde de beş çarpı altı abone kablolar geliyor. Bunlar evinizin ana elektrik kablosudur. Sizler de şarj istasyonunuza elektrik sayaç panonuzdan hatları ayrıştırabilirsiniz. Orada şöyle bir şey de devreye giriyor. Şimdi burada birazcık aslında konu karışıyor. Sizlere çok basite indirgeyerek anlatacağım. Taşınabilir bir şarj istasyonu aldığınızda normal ev tipi prize taktığınızda oradan maksimum on altı amper çekebileceği için burada da üç buçuk kilovata kadar şarj alabiliyorsunuz. Çok uzun süreler ortaya çıkıyor. O nedenle sizler elektrik sayaç panonuzdan çektiğinizde tek fazlı sistemlerde maksimum yedi nokta dört kilowatt, üç fazlı sistemlerde de maksimum yirmi iki kilowatt alabilirsiniz. yirmi iki kilowatt aldığınızda da şebekenizden otuz iki amper akım çekilir. Tek fazlı sistemlerde de yedi nokta dört kilowatt aldığınızda şebekenizden otuz iki amper akım çekilir. Bir ev tipi wallbox aldınız ve buraya taktınız. Ama bunu takarken dikkat etmeniz gereken şeyler var ve kullanmanız gereken önemli malzemeler var. İlk önce arkadaşlar elektrik sayaç panomuzu açıyoruz ve elektrik sayacımızın üç fazlı mı tek fazlı mı olduğunu kontrol ediyoruz. Elektrik sayacımızı açtığımızda elektronik elektrik sayacı yazıyor. Bina dışı çok tarifeli üç fazlı dört telli aktif sayaç. Yani bu şu demek oluyor. Bu sayaç üç fazlı bir sayaç. Bu sayacın üzerindeki mavi tuştan da bu şekilde toplam tüketimlerinizi görebilirsiniz. Zaten elektrik dağıtım firmaları buradan okuyup size fatura çıkartıyor. Daha sonra gelip buradaki sigortaya bakıyoruz. Eğer bu sigorta dört kutupluysa zaten bu sayaç üç fazlı demektir. Bu sigortayı kapattığınızda evin ve aracın, daha doğrusu şarj istasyonunun tüm enerjisi gidecek. Buradan devam ettiğimizde bir şarj ünitesi var. Şimdi bu şarj ünitesinin etrafında şarj ünitesini korumak için yağmurdan, sudan ya da dıştan gelecek darbelerden bir A B S pano kullanabilirsiniz. Bu panolar genelde plastik oluyor.
Ama bunun metal versiyonları da var. Onları da tercih edebilirsiniz. Tamamen bütçeyle alakalı. Bu panonun ölçüsü şu anda kırk çarpı altmış santim ve içerisine kablonuzu katlayıp biraz sıkıştırırsanız koyabilirsiniz. Daha büyük isterseniz elli çarpı yetmiş santim boyutunda var. Onu da kullanabilirsiniz. İçerisine baktığımızda bir tane sigorta kutusu var ve bunun içerisinde sigortalar var. Burada olmazsa olmaz noktalardan bir tanesi bu iki sigorta. Her şarj istasyonunda bu iki sigorta mutlaka olmalı. Üç fazlardan bahsediyorum. Tek fazlarda da bunun ikili versiyonları var. Şimdi sigortalardan bahsetmeden önce şuradaki kablodan da bahsetmek istiyorum. Bakın bu kablo şu anda sisteme gelen ana enerji kablosu ve bu kablonun kesiti beş çarpı altı milimetre N H X M H diye geçiyor. Burada kablolar önemli. Neden önemli? Şunu anlatmak istiyorum. Bir kere bu kablolar üzerinden sürekli olarak akım taşıyor ve aynı zamanda fazlaca ısınıyor. Hem hava şartları hem de mevcut sistemin çektiği akımdan dolayı bu ısıyı absorbe edebilecek ve en hızlı soğuyabilen kabloları tercih etmeniz lazım. Burada da piyasada belli başlı markalar var ve gerçekten iyi ürünler var. Ama dikkat etmeniz gereken iki tane unsur var. Standart bir beş çarpı altı milimetre kesintinde kablo almak yerine beş çarpı altı milimetre N H X M H ya da N iki X H F yüz seksen kablo alabilirsiniz. N iki X H F yüz seksen kablolar genelde yangına ve alev yaymaya dayanıklı en üst düzey kablolardan bir tanesi. Birazcık fiyat olarak da pahalı ama söylediğim gibi yani altyapınız iyi bir altyapı istiyorsanız ve önem veriyorsanız bu konulara bunu tercih edebilirsiniz. Onun dışında burada N H X M H kablo kullanılmış. Bu da yine alev yaymaya dayanıklı arkadaşlar. Alev yaymaya dayanıklıdan kastım da şu, yani kablo alev aldığında o alev yürüyüp devam etmiyor. O nedenle bu önemli bir konu. Kapalı alanlarda ise gaz yaymayan versiyonlar var. Onları tercih edebilirsiniz. Şimdi sigortalara gelecek olursak bakın burada dört kutuplu iki tane sigorta görüyoruz. Bu C tipi kırk amper on kiloamper kesme kapasiteli bir sigorta. Sigorta alırken genellikle internetten bakıyorsunuz ve şuna dikkat etmiyorsunuz. Bakın çoğunda dört nokta beş kiloamper kesme kapasitesi var ama bu on kiloamper kesme kapasiteli. on kiloamper kesme kapasitesi demek anlık olarak on bin ampere kadar enerji kesebilir demek. Eğer dört buçuk kiloamper olsaydı o da dört bin beş yüz ampere kadardı. Bu da şu anlama geliyor. dört bin beş yüz amperlik bir sigortanın üzerinden beş bin amper geçtiğinde o sigorta enerji kesmeden patlayabilir. O nedenle on bin amper kullanırsanız en güvenli şekilde enerjiniz kesilecektir. Hemen yanında otuz miliamper can güvenliği için kırk amper on kiloamper kesme kapasiteli bir kaçak akım koruma rölesi var. Bu kaçak akım koruma rölesinin üzerinde bir tane T tuşu vardır. Bu T tuşuna bastığınızda bakın bu şekilde devreyi keser. Çünkü şu anda test modundadır ve kaçak oluşturup elektriği kesip her şeyi güvenli hale getirir. Tekrardan açıyorum ve gördüğünüz gibi şarj istasyonu enerji geldi. Şarj istasyonundan bahsedeyim sizlere. Mesela burada bir nokta dört kilovattan yirmi iki kilovata kadar destekleyen bir şarj ünitesi var. Yanımızda da bir Citroen E C üç var. Citroen E C üç üç fazlı beslendiğinde sistem on bir kilovata kadar enerji alabiliyor. Bu da şu demek oluyor. Yani bir saatte araca on bir kilowatt kapasiteli enerji aktarımı sağlayabilir. Bu ne demek? Bu araç kırk dört kilowatt saat bataryaya sahipse dört saatte sıfırdan yüze doldurabilir demek. Peki burada tek fazlı bir sistem olsaydı o zaman ne olacaktı? Bu cihaz uyumlu olduğu için yedi nokta dört kilovata kadar maksimum enerji verebilecekti.
Orada kablomuz üç çarpı altıya dönecekti ve aracımız da dört saatte değil belki beş buçuk altı saatte dolacaktı. Ev tipi prize takmış olsaydık üç buçuk kilovatla on saatin üzerinde bir süreye ulaşacaktı. Son olarak şunu göstermek istiyorum sizlere. Bakın, kabloları koruyabilmek için bu şekilde bir izoleli çelik spiral boru kullanabilirsiniz. Aynı zamanda rigid borular var. P V C boru olarak da geçiyor. Yine halojen free, alev yaymayan borular. Bunları da işte çeşitli aparatları var, kroşeleri vesaire. Böyle belirlenen noktalardan e, enerji taşımak için, hani kablo içerisinden geçirmek için kullanabilirsiniz. Onlar da çok estetik duruyor. Burada mesafe yakın olduğu için bu şekilde uygulandı. Kısaca sizlere NextBlue'dan da bahsetmek istiyorum. NextBlue araç şarj istasyonları Türkiye'de satılıyor ve İsveç menşeli bir ürün. beş yıl boyunca birebir değişim garantisi sunuyor ve beş yıl boyunca da sizlere ücretsiz internet desteği sunuyor. Mesela siz bu şarj istasyonunu aldınız, şu anda buraya kurdunuz, direkt internete bağlı olarak geliyor ve siz mobil aplikasyondan anlık olarak şebekeden kaç amper çektiğinizi, anlık olarak aracınıza ne kadar enerji gittiğini, geçmişe dönük tüketimlerinizi ya da e, şu anki anlık tüketiminizi hepsini görebiliyorsunuz. Aynı zamanda bir önceki videoda da anlatmıştım. Zen diye bir ekstra cihazı var. O cihazla birlikte de şebekeyi koruyabilmek için ekstra önlemler alabiliyorsunuz. Hatta bir e, solar sisteminiz varsa ona entegre bir şekilde de çalışabiliyor. Bunu da zaten ayrı bir videoda anlattım. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü araç şarj etmek gerçekten ciddi bir iş ve rica ediyorum ürünleri seçerken fiyatından önce özelliklerine bakın. Bu konuda söyleyebilecek çok şey var ama hani bu videonun konusu değil. O nedenle onlara çok değinmeyeceğim. O kadar anlattık. Şimdi de videonun sonuna geldik. Bir şarj testi yapalım ve cihazın da nasıl çalıştığını hep birlikte bakalım. Şimdi kabloyu araca taktık. Uygulamaya gireceğiz ve uygulamadan anlık olarak kontrol edeceğiz. Gelin şöyle göstereyim telefonu sizlere. Bakın şu anda mobil uygulamayı görüyorsunuz ve dört G'ye bağlı, aynı zamanda Bluetooth'ta aktif. Buradan basıyorum düğmeye, butona daha doğrusu. Şu anda araç şarja başladı. Bakın anlık olarak şebekeden şimdi gelecek veriler. Bakın dokuz nokta dört kilowatt, on kilowatt'a kadar çıktı. Bu araç maksimum on bir kilowatt alabiliyor demiştim sizlere. Böyle şu anda L bir, L iki, L üç fazlarını görüyoruz. Hepsi işte iki yüz otuz bir, iki yüz yirmi dokuz ve iki yüz otuz iki volt ve hepsinden eşit bir şekilde on dört buçuk amper, en sonkinde on dört nokta altı amper akım çekiyor. Bu şekilde şu anda soket kilidi de kilitli, kabloyu kimse gelip çekemez. Şarj işlemini sonlandırıyorum. Bakın buradan geçmişe dönük verilerimi de görebiliyorum. En son mesela Ekim ayında dokuz yüz seksen bir kilowatt elektrik harcamışım. Kasım ayında elli iki kilowatt elektrik harcamışım gibi bunları da görebilirsiniz. Yani bu tarz böyle verilerin elinizde olması güzel bir şey. Çünkü geçmişe dönük verileriniz gelecekteki tüketimlerinizi de az çok sizler için belli eder. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bir şarj istasyonu alırken biraz önce söylediğim gibi fiyattan ziyade özelliklere odaklanmanızı tavsiye ederim. Taşınabilirlerdense daha çok böyle duvar tipi olanları tercih etmenizi söylüyorum ama imkanınız varsa tabii ki, imkan yoksa taşınabilir alabilirsiniz. Ama mutlaka iyi bir ürün olduğuna dikkat edin. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.